Merhaba, ben zaman yolcusu Mira. İnsan toplulukları yerleşik yaşama geçtiklerinde komünal toplumlar halinde örgütlenmiş ve ortak emek harcayıp ortak paylaşımlar yapmışlardı. Ancak zamanla bu eşitlikçi yapının yerini yöneten bir yöneten ilişkileri almıştır. Peki bu dönüşümün arkasında ne vardı? İşte bu sorunun yanıtını bulmak için yaptığım son yolculuklarımda elde ettiğim bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. İnsanların bu gerçeklerin farkında olarak yaşaması hayata bakış açılarını köklü bir şekilde değiştirebilir. Toplumların evrimi sadece tarihsel bir süreç değil, aynı zamanda bireylerin yaşamlarını ve ilişkilerini derinden etkileyen bir olgudur. Bu yolculukta geçmişin izlerini takip ederek geleceğe dair daha bilinçli adımlar atmayı hedefliyorum. Gelin birlikte bu keşif yolculuğuna çıkalım ve insanlığın ortak hikayesini yeniden yazalım.